Merhaba arkadaşlar. Medeniyet insan şahsiyetine duyulan saygıdır diyor Cemil Meriç. Ama bugün bir soru sormak zorundayız. Medeniyet sadece bireyin onuruna saygı mıdır? Yoksa bir milletin, bir ülkenin, bir halkın kaderini tayin hakkında saygı da medeniyetin parçası mıdır? Bunu sormak zorundayız. Eğer öyleyse şimdi dünyada yaşananlara bir bakalım. Allah aşkınıza bir ülkenin lideri çıkıp diyor ki Grönland bizim olmalı, Kanada 51. eyalet olacak, efendim Panama stratejik alırız, İran halkı bekleyin geliyoruz, Meksika'ya gireriz. Bu sözler hangi çağa ait, hangi medeniyete? Bunlar Orta Çağ İmparatorluk dili, bunları sömürge atalarının dili. Ama bu sözler bugün özgür dünyanın lideri denilen bir ağızdan çıkıyor. Ve o zaman soruyu büyütelim mi? Eğer bir ülke başka bir ülkeye toprağın bana lazım diyorsa, seni haritadan silerim diyebiliyorsa, seni alırım diyebiliyorsa bu medeniyet midir yoksa tek dişi kalmış bir canavar mı? Cemil Meriç insan şahsiyetine saygı derken aslında şunu söylüyordu. İnsanı eşya gibi göremezsin. İnsanı eşya gibi göremediğin gibi milleti de arsa gibi göremezsin. Ülkeleri tapu gibi görüp de onu bölüşemezsin. Ama bugün dünyada tam da maalesef bunu görüyoruz. Güç varsa hukuk susuyor, harita varsa insan önemsizleşiyor. Grönland harita, Panama bir ticaret yolu, İran enerji, işte Meksika sınır, Avrupa pazar ve adına da demokrasi deyip etrafa demokrasi havaresi kesiliyorlar. Ama gerçek şu, medeniyet güçle değil saygıyla ölçülür. Bir ülkenin sınırlarına saygı duymayan, bir halkın kararına saygı duymayan, başka milletleri stratejik hedef gören bir anlayış ister Washington'dan gelsin, ister başka yerden gelsin, bu medeniyet değil, emperyalizmin dibidir. Bu bir sömürü düzenidir. Çünkü gerçek medeniyet insanı haritadan, milleti çıkardan, ülkeleri pazarlıktan üste tutabilen anlayışlardır. Gerçek medeniyeti biz tarihten çok iyi biliyoruz. Bize medeniyet dersi vermesinler. Kalın sağlıcakla.